Hepimizin genetik yapısına bağlı olarak cilt yapımız farklıdır. Kimimizin derisi kalın, kiminin ince, kimi kuru, kimi nemli cilde sahiptir. Bazılarımızın gözenekleri açıktır. Bunu değiştirmek, genetik yapımızı değiştirmek mümkün değildir. Ancak bazı durumlara dikkat ederek cildimizin mevcut durumunu en iyi hale getirebiliriz. Cildimizi yaşlanmaktan, hastalıklardan koruyabiliriz. Örneğin güneşten korunarak cilt lekelerinden, cildin erken yaşlanmasından korunabiliriz. Sigara, alkol tüketimini azaltarak yine daha sağlıklı, daha parlak bir cilde kavuşabiliriz. Peki beslenme cilt için önemli midir? Kesinlikle çok önemlidir. Tabii ki beslenme ile cildimizi tamamen bütün sorunlardan kurtarmak mümkün değildir. Ama cildimizi oldukça sağlıklı ve kaliteli hale getirmek mümkündür. Öncelikle cildimizin nem dengesi için yeterli miktarda su tüketmeliyiz. Peki yeterli miktarda su diyerek neyi kastediyoruz? Kilogram başına 30 mililitre su tüketimi herkes için önerdiğimiz su miktarıdır. Yani örneğin 60 kilogram bir insan 60 çarpı 30 1800 mililitre su tüketmelidir günde. Çay, kahve tüketimi de susuzluk hissini giderebilir ancak suyun yerini tutmaz. Bunların diüretik dediğimiz suyu atma özelliği de olduğu için aksine su ihtiyacımızı arttırır. Bunun için çay kahve tüketimini günde 2 fincandan fazla yapmamalıyız.